Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf yazılıya hazırlık kısmıyla karşınızdayım. İlk sorudan bir başlayalım. İyon içeren sıvı dolu şekildeki cam tüpten 0,4 saniyede katoda doğru Q1 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulomb, anoda doğru eksi 12 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulomb yük geçiyor diyor. Elektrik akımı kaç amperdir diye sormuş. Burada birinci yapacağımız iş arkadaşlar, formülü hatırlayalım. I dediğimiz şey toplam yük bölü geçen süreydi. Burada büyük yüklerin toplamamız lazım. Artı ve eksi yüklerin. O yüzden de arkadaşlar topladığımızda 16 çarpı 10 üzeri eksi 6 yapacaktır. Ve geçen süresi de 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 saniye. Buradan da sadeleştirme işlemi yaparsak 10 üzeri eksi 5 kaldı yukarıda. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'lik akım oluşacaktır diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız D. Bu soruda da 2 dakikada 6 çarpı 10 üzeri 21 tane elektron geçişi varmış. Elektrik akım şiddetini soruyor. I eşittir Q bölü T şeklinde yazmıştık. Yine aynı olay kullanılacak ama yükünü bulmamız lazım. Bir tanesinin yükü de 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. O zaman yerine yazdığımızda 6 çarpı 10 üzeri 21 tane elektron geçişi var. O zaman 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19'u da buraya yazdık. Ve 120 saniyede geçmesi lazım 2 dakika. Bunu da arkadaşlarım hemen yazıyorum. 12 çarpı 10 üzeri 1 şeklinde yazalım. Peki şuralar sadeleşsin, 2 kalsın. 21 eksi 19 sadeleşsin. Burada arkadaşlar 2 kalsın. 10 üzeri 2 kalsın. 10 üzeri 2'nin bir tanesi gelsin. Burada 16, 1,6'yı 16 yapsın. Ondan sonra 16'da 16 çarpı 10 üzeri 1 kalmıştı. Aşağıda da 10 üzeri 1 ve 2 kalıyor. Bunlar gider. 16 ve 2 birbirini sadeleştirecektir. Ve akım dediğimiz değer de 8 amper şeklinde olacak. Tel dirençlerin oranını istemiş. Direnç dediğimiz kavramı hatırlayalım. Öz direnç uzunluk bölü kesit alan şeklinde yazıyorduk. Burada arkadaşlar X bölü Y'nin oranına baktığımız zaman X'in aynı maddeden yapılmış X ve Y tellerinin olduğunu görüyoruz. P çarpı 2L bölü S. Diğerinde de arkadaşlar P çarpı L bölü 3S şeklinde olacak. O zaman 2 bölü 1 bölü 3'ten cevabımız da 6 yapacaktır.
Eşdeğer direnci soruyor arkadaşlar. Burada harflendirme yöntemi kullanırsanız yanılırsınız. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Bunları parça parça birbirlerine işlemle yapmamız gerekiyor. En sağdan başladığımızda 3 ve 6 var. Neden sağdan başladım? Burada arkadaşlar X ve Y arasında burada 9 ve 12 bu tuhaf bir şekilde bağlanmış. Burası da yine hani seri mi paralel mi göremiyoruz. Ama burada 3 ve 6'ya baktığımız zaman arkadaşlar bunlar birbirlerine paralel olduğunu görebiliyoruz. Ve bu paralellik de ne yapacaktır? Çarpımları bölü toplamlarından 2 yapacak. 2 burada, 2 burada, 2 burada 6 yapar. O zaman bu devre artık gitti. 6 oldu. 6 ve 6 birbirine paralel oldu. 2 tane özdeş olduğu zaman R bölü N diyorduk. 6 bölü 2'den 3 yapar. Burası 3 yaptı arkadaşlar. 9 ve 3 birbirine seri bağlı oldu. 9 3 seri 12 yapar. 12 ve 12 birbirine paralel bağlandı. Eşdeğer direncimiz 6 ohm şeklinde çıktı. Potansiyel fark değerlerini soruyor. İlk başta arkadaşlar bu soruda kollardaki eşdeğer dirençleri bulmamız lazım. 4 ve 2. Burada 6R kadarlık direnç var. Aşağıda 3R kadar. Sonra da 2R var. Peki şimdi nasıl yapacağız? 6R ve 3R akım çok direnci sevmezdi. O yüzden buradan mesela x kadar akım giderse diğer taraftan ne kadar akım gitmesi lazım? Onu hesaplamamız lazım. Peki bunu nasıl hesaplıyorduk? Kollar birbirine paralel olduğundan dolayı potansiyel farkları yani V eşittir I çarpı R'leri eşit olması lazım. Birincisine bakıyorum. Şimdi 6R'ye kadar eşdeğer direnç var ve X kadar da akım var. Yani yukarıdaki kol 6XR kadarlık bir potansiyel farka sahip. Aşağıdan da arkadaşlar 6XR olması lazım. Çünkü paralel bağlı birbirine. O zaman buradan da 2x kadarlık akım geçmesi lazım ki devre paralellikten kaynaklı potansiyel farklar değişmesin. X ve 2x. Burada arkadaşlar akımı sormadı ama ben yine de buluyorum. 3x dediğimiz kavram i. X dediğimiz i bölü 3 şeklinde olacaktır. 2x de 2 bölü 3 i şeklinde olacaktır. Akımları bu şekilde dağıtırsınız ve buradan da arkadaşlar i kadar akım gidecektir. V1 potansiyel farkımız arkadaşlar nedir? V1 dediğimiz kavram x yani i bölü 3 çarpı 4r'den 4ir bölü 3 olacaktır. V2 potansiyel farkımız 2 bölü 3 i çarpı 3r'den arkadaşlar 2ir şeklinde yapacak. V3 potansiyel farkımız da i çarpı 2r yapacaktır. Yani burada ne demektir arkadaşlarım? 2 ve 3 eşit. 1 de onlardan küçüktür. Üreticinin gerilimi 30 voltmuş. Ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir diye soruyor. Burada arkadaşlar eşdeğer direnç bulalım her kol için. Birinci paralel kol için 24 ve 8 iki tane direncimiz var. R1 diyelim oraya da. Çarpımları bölü toplamları diyorduk. 24 çarpı 8 24 artı 8'den 32 yapacaktır. Bunda eşitliğine bakalım. 24 32 8'de Böldüğümüz zaman arkadaşlarım üst taraf 3, alt tarafta 4 yapıyor. 8 ve 4 de sadeleşsin yukarıda 2 yapacaktır. 3 çarpı 2'den 6 ohmluk bir eşdeğer direncimiz var. Diğer tarafta da 12'lerin bağlandığı kolda da 3 tane birbirine özdeş direncimiz var. 12 bölü 3'ten R bölü N diyorduk. O yüzden de ne yapacak? 4 yapacaktır. Eşdeğer direncimiz, devrenin eşdeğer direnci 6 ve 4 birbirine seri bağlı olmuş. Eşdeğer direncimiz 10 ohm kadar yapacaktır. Peki 30 voltluk potansiyel fark var. O zaman akım dediğimiz kavram I çarpı R'den EMK eşit 30 eşittir. I çarpı 10'dan I de buradan 3 amper kadar yapacaktır diyeceğiz. Peki ampermetrenin gösterdiği değer diyor. 3 amperlik akım gidiyor. Arkadaşlar burası da 3 amper. Burada arkadaşlarım özdeş kollar olduğundan dolayı 3'ü 3'e böldük ve 1'er amper akımlar gidecek. Bir devre vermiş ve 30 voltluk üreticimiz var. A1 A2 ampermetrelerindeki değerler oranı nedir diye soruyor. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. 30 volt dirençlere paralel bağlı. O zaman her kolda potansiyel farkımız 30 volt olmalı. Yukarıda en yukarıda 15 ohmluk direncin potansiyel farkı 30 olabilmesi için 2 amperlik akım buradan gitmesi lazım. 6, burada da 5 amperlik akım gitmesi lazım. 10 ohmluk, o zaman burada da 3 amperlik akım gitmesi lazım. Peki ana koldan çıkan akım da arkadaşlarım 10 amper kadar yapacaktır diyeceğiz. Sonra burada arkadaşlar 10 amperlik akım 3 bu tarafa gitti. 7 amper bu tarafa ilerleyecek. 2 amper de buradan ilerleyecektir arkadaşlarım. A1 2, A2 de 10, 2 bölü 10'dan 1 bölü 5. R1 direncinin gücü 125 wattmış. K ile 3 arasındaki potansiyel fark kaç volttur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şunu yapıyorduk. Güç formülünü hatırlayalım. Güç formülü V çarpı I'dir veya I kare çarpı R şeklinde veya V kare bölü R şeklinde kullanıyorduk. Bunlar birbirine dönüştürme işlemiyle kullanıyoruz. 125 wattsa arkadaşlar şöyle daha kolayıma geldi benim şu an. 5 ohmluk direnç var. O zaman I karesi I kare çarpı 5'i 125 olması gerekir. O zaman I karesi 25, i'si de 5 amper yapar. 5 amperlik akım var. Buranın eşdeğer direnci arkadaşlarım. Eşdeğer direncimiz 15 ohm. Ondan sonra akım da 5 amper. Ve bunların da potansiyel farkını soruyor. V eşittir I çarpı R'den. Buradan da 15 çarpı 5'ten 75 volt. Bu koldan 3 amper akım gitmiş. Buradan kaç amper akım gider diye soruyor. Bir kere burada arkadaşlarım EMK'lara baktığımızda seri ve düz bağlanmış. Devrenin eşdeğer EMK'sı 2 EMK. Ondan sonra 2 EMK dediğimiz kavram akım çarpı dirençten. Akım 3, direnci de 6. O yüzden de 18 yapar. EMK dediğimiz şey de 9 volt kadar yapacaktır. Sonra alta bakıyorum. Burada paralel ve düz bağlanmış. 3 EMK burası. 3 EMK da burası. Ve şuraya baktığım zaman da bu da bu devreyi besliyor. O yüzden de arkadaşlarım şu 3 EMK'lardan kaynaklı devrenin eşdeğer EMK'sı 3 EMK. Ekstra bir EMK da buradan girecek.
4 EMK eşittir. Akımı bilmiyorum, iyi yazacağız. Ondan sonra direnci de 6. EMK dediğimiz şey 9'du. 4 EMK'da 36 yapar. 36 eşittir I çarpı 6'dan akım dediğimiz kavramda 6 amper şeklinde. Parlaklıkları potansiyel farklarla ilişkilidir veya güç formülü de hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Güç formülü bu lambaların parlaklıklarıdır. Zaten lamba dediğimiz sistem bir dirençtir. O yüzden arkadaşlarım lambanın gücünü bulmamız lazım. I kare çarpı R veya E kare bölü R'yi kullanabilirsiniz. Şimdi EMK kadar potansiyel fark var. Burada arkadaşlarım X ve Y var. Buralardan geçen akımlara I, I dersek burası 2I kadar olacak. Burası şimdi X ve Y birbirine paralel bağlanmış. Her birine R derseniz R bölü 2 burada olacaktır. R de burası olacaktır. 3R bölü 2'lik bir eşdeğer direncimiz var arkadaşlar. Sonrasında akımda ana koldan çıkan akım 2'yi kadar. EMK dediğimiz kavramı burada hesaplayabiliriz. EMK dediğimiz 2 çarpı 3R bölü 2'den arkadaşlar 3IR olmuş. Bu değer önemli. Diğer tarafta kullanacağız. Sonra diğer tarafa baktığımız zaman da akım burada arkadaşlar çıkacak yoluna Z'den geçecek, Y'den geçecek. Ondan sonra X'le birleşecek ve devre tamamlanacak. Burada Z ve Y birbirlerine paralel bağlanmıştır. Neden? Şu Y'yi alsan buraya götürsen arkadaşım ne olur? Şurayı iptal edip Y'yi buraya götürsen gördüğün gibi birbirine paralel olacaktır. Burada yine eşdeğer direnç hesaplayabilirsiniz. R bölü 2 olacak. R de buradan yine 3R bölü 2'lik bir eşdeğer direnç var. Ana koldan çıkan akımımız da arkadaşlarım az önce yaptığımız gibi 3R bölü 2'de 2'yi kadar akım gidecek. Burada arkadaşlar Z üzerinden I kadar, Y üzerinden şöyle biraz sileyim. Şöyle. Z üzerinden I kadar, Y üzerinden I kadar ve X üzerinden de 2'yi kadar akım gidecek. O zaman güçleri bulabiliriz arkadaşlar. Güçlere baktığımız zaman P eşittir I kare çarpı R formülünü kullansak olur. Akımları bulduk çünkü. O zaman X'in üzerinden hani R aynı R olduğundan dolayı i'sine bakmamız gerekiyor. X'in üzerinden ilk başta I kadar akım gidiyor. Ondan sonra ikinci durumda 2i kadar akım gidiyor. O zaman arkadaşlar 4 katına çıkacak. Yani artacaktır. Y ve Z'ye bakıyorum. Y'de arkadaşlarım ilk başta i kadar akım gidiyor. Ondan sonra da yine i kadar akım gidiyor. O yüzden aynı akım gittiğinden dolayı I kare R değişmeyecek. Z'ye baktığımız zaman da arkadaşlar Z üzerinden ilk başta 2'yi kadar akım giderken sonraki durumda da i kadar akıma düşüyor. Yani parlaklığı azalır şeklinde söyleyebiliriz. O da artar değişmez azalır. Üreteçlerin tükenme süreleri arkadaşlar üzerinden geçen akımla ters orantılıdır. Şöyle Mesela burada üzerinden yani üreteçlerden ne kadar akım geçiyor onu hesaplayabilmemiz lazım. O yüzden hemen bir eşdeğer direnç, eşdeğer potansiyel fark hesaplayalım. 2 EMK burası oldu, 2R burası oldu. Buranın EMK kadar, R kadar direnci var. Burası da EMK ve R bölü 2 kadarlık eşdeğer direnci var. Şimdi ana koldaki akımlar şurası I1, burası I2 ve burası da I3 şeklinde olsun. Bunları hemen bir hesaplayalım. I1 dediğimiz kavram arkadaşlar 2 EMK bölü 2R'den 1 I kadar akım gitsin. I2 dediğimiz kavram EMK bölü R'den yine I kadar akım gidiyor. I3 dediğimiz EMK bölü R bölü 2'den 2'yi kadar akım gidecektir ana koldan. Ama şöyle bir baktığımızda I kadar akım gidiyordu. EMK'lardan yani birinci devre üzerinden yine I kadar akımlar gidecektir. Burada I kadar akımlar gidecek. Diğerinden arkadaşlar ana koldan I kadar gidiyordu. I bölü 2, I bölü 2 şeklinde üreteçten akımlar çekilecektir. Diğerine baktığımız zaman da 2'yi kadar akım gidiyor ve dirençlerden arkadaşlar I kadar akımlar dağılacaktır diye söyleyebilirim. Peki burada 3. devrede 2'yi kadar akım çekiliyor. O zaman bu üreteçteki ömür daha kısa sürecektir arkadaşlar. Yani T3 en küçük olacak. Sonra bakıyorum arkadaşlar i kadar akımlar çekiliyor EMK'lardan şekil 1'den. Yani burada en yüksek akım ondan geçecek. O yüzden pardon en yüksek demişim. I bölü 2 ve I arasında işlem yaptığımız zaman I kadar akım bundan geçtiğinden dolayı buradaki tükenme süresi buradan daha kısa sürecektir. Yani T2 en büyük ve T1 şeklinde sıralayacağız. 2, 1, 3 şeklinde sıralayacağız A şıkkı. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup diğer videoları da takip etmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.